Merhaba anne kedi.
Konuş oğlum.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Dilini çıkarıyor.
Kaç yavru var?
Bakayım. 1, 2. Şurada 4 var. Şurada 5 var.
Maşallah. Basma oğlum.
Hı.
Pislemişler orayı.
Hı hı. Anne kedi oturdu. Bak biri orada. Şu. Ver ben çekeyim bak. Gördüğünüz gibi kediler oynuyor. Ben şuraya geçeyim. Şurada kediler şey yapıyor. Burada bizim bahçe var zaten. Ne yapıyor ya? Orada bir şey yapıyor. Koltuğu şey yapıyor. Cirmalıyor. Anne kedi. Ne yapıyorsun? Hadi YouTube'a gönderelim şimdi. Şimdi göndermeyelim. Göster. Harbi de ben çıkayım. Gördüğünüz gibi. Orada da bir tane daha var. O 6, 7, 7, 7 tane.
Hepsi kardeş mi bunların?
Hayır, bak bazıları anne kedinin değil. Ver telefonu ben çekeyim. Şşt, ne yapıyorsun?
<laughs> Eline alacak mısın?
Hayır, anne kedi şey yapar.
Eline alabilirsen al.
Yok almıyor. Merhaba anne kedi. Beni tanıyor ya. Beni kokluyor. Yavru nasıl büyük ya. Bak bak hepsi orada. Orada su bırakmışlar, su içiyor. Biri merdivene tırmanmaya çalışıyor. Allah Allah. Bak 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 ne yapıyor bak. Selamünaleyküm. Yüzünü göster bize. Anne kedi. Hey.
Geliyor. <laughs>
Ne çıksana anneanne.
Tamam, sen kucağına al.
Anne kedi cırmalıyor.
Bir şey yapmaz.
Anneanne. Gel gel.
Gel, geliyor bak, gelmek istiyor.
Korkma korkma korkma. Ay pençeledi. Ne yapacağız? Bak bak ayağa kalkıyor.
Gel. Pis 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 pis.
Gel. Gel. Bak bak nasıl geliyor.
Gelsin kucağına al. Annesi bir şey yapmıyor.
Annesi oraya bakıyor. Bak o da korkuyor. Bak ben nasıl sürünüyor.
Gel.
Dur dur.